Evet, herkese tekrar merhabalar. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve günleriniz güzel ve sağlıklı geçiyordur. Bugünkü tarot yorumumuz ne olacak diye sorarsanız başlıktan da anladığınız gibi o insanla tanıştınız mı? Kimdir o insan? Yani kaderinizde yeri olan, kaderinizde ya da belli bir süre kaderinizi etkileyecek olan o insan hangi etkilerle sizi etkileyecek? Şu an hayatınızda mı? Zaten tanıdığınız biri mi? Hep birlikte buna bakacağız. Zaten aklınızda biri varken de dinlemeye gelmiş olabilirsiniz. Ancak kimse yokken de gelmiş olabilirsiniz. Bu önemli değil. Siz uyumlandığınızı hissettiğiniz takdirde, yani ben de böyle düşünüyorum ya da evet böyle birisi var dediğiniz takdirde buradaki bu kanaldaki mesajlar sizin içindir. Şimdi imalı bir gönderme yapacağım hemen objelerle. <laughs> Burada iki tane objem var desteleri rahat seçebilmeniz için. İki tane yüzük getirdim sizin için. Aslında bu videoyu başta ben çektim ama objeleri gösterirken şu yüzüğü parmağıma taktım ve parmağımda <laughs> sıkışıp kaldı, çıkmadı. Gidip videoyu kapatıp onunla uğraşmam gerekti. Biraz küçükmüş. <laughs> O yüzden de tekrar çekim yapıyorum ve bu sefer parmağımı takmayacağım. Şimdi birinci destenin, yani korku evi destemizin objesi. Burada bir tek taş minik bir yüzük. Dilerseniz bu objeyi seçebilirsiniz. Biraz da o kişi deyince ima olsun dedim. Yüzükleri hemen çıkardım geldim. Bu birinci destemizin yüzüğü. Ve ikinci deste içinde böyle çiçek şeklinde güzel parlayan daha büyük bir yüzük var. Bu da Yaldızlı Tarot'un yüzüğü. Burada isterseniz destelere, isterseniz üzerindeki yüzüklere odaklanabilirsiniz ve seçiminizi yapabilirsiniz. Tabii ki deste seçme kısmı en önemli kısım. Çünkü alacağınız mesajları ve sizin enerjinizi kesinlikle alacak ve buna dair bir yorum yapacağız. Bu yüzden seçim kısmı önemli olduğu için videoyu durdurmak, belki bazen sessiz bir ortamda olmak işinizi kolaylaştıracaktır. Ve eğer seçiminizi yaptıysanız ben birinci desteğiyle Korku Evi destesiyle başlayacağım. Daha sonrasında da ikinci desteğiyle devam edeceğiz ve aşağıda dakikalar bulunacak. Hepinize tekrar selamlar sevgili birinci desteği seçenler, bu küçük yüzüğü seçenler. Yüzüğümüzü buraya koyalım ve kartlarımızı karıştırarak başlayalım. O insanla tanıştınız mı? O insan kim? Hayatınızın neresinde? Ve bu kişiyle ilgili size gelen mesajlar neler? Hep birlikte buna bakacağız. Destemizi güzel bir karıştıralım öncelikle. Ve bakalım. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Üçlüsü. Kartlar elimde durmuyordu. Şurayı bir birazcık daha karıştırmak istiyorum. Ve tamam, şimdi devam edelim. Joker kartı, Kılıç, Değnek Prens, <laughs> Değnek Kraliçesi, Kupa Üçlüsü, Azize, Değnek Prensi. Bu kişi tanıdığınız bir kişi çok yüksek ihtimalle. Zaten buradaki kupa üçlüsü direkt bunu verdi. Bu insan zaten ilişkide olduğunuz birisi olabilir. Veya zaten aynı ortamda bulunduğunuz birisi olabilir şeklinde. Değnek ikilisi ve değnek sekizlisi. Evet, kesinlikle hayatınızda etkisi olan bir insan ve kılıç dokuzlusu burada ters pozisyonda bizimle birlikte. Demek ki güzel haberler de var. Tam da değnek sekizlisinin yanına bunu aldık. Şimdi birazcık daha destek almak istiyorum buraya. 3 tane kart daha. Love zaten aşk enerjisini hemen verdi. <laughs> Gerçekten de o kişi mi diye sorarsanız o kişi. Rahat gözüksün istiyorum. O yüzden şunları biraz yukarı alalım. Sevgili birinci desteği seçenler. Love, aşk. Çok güzel. 6 sayısıyla beraber geldi. Ve aşkı paylaş. Yine bir kalp, yine bir yeşillik. <laughs> Çok güzel. O da 3 sayısıyla beraber. Ve bir kök çakra. Tamam. Altta ne varmış? Alta da bakalım. Tamam, bu kapalı <laughs> kalsın. Zaten okumanın gidişatını anladım. Birazcık size aktarmakta yardım almak istiyorum kartlarımdan. Önce bir bakalım. Bir kere bu kişi dediğim gibi zaten tanıdığınız bir insan formunda geliyor. Bir şekilde aynı ortamda olduğunuz veya zaten ilişki yaşadığınız bir kişi olarak geliyor ve aşk enerjileri kesinlikle şu an aranızda var. En azından direkt bir ilişki içerisinde olmasanız dahi bir hoşlantının veya sevginin, ilginin olduğundan bahsedebiliriz. Ama söylemek istediğim şeyler de var. Şimdi bunlardan ilki, bu insanla tanışmış olsanız bile henüz potansiyelinizin çok farkında olmayabilirsiniz. Yani tanıştınız, belki ilgi duyuyorsunuz ama ilişki aşamasına geçmediniz veya ilişki yaşıyorsunuz ama mevcut ilişkinizde hala böyle güven problemleriniz olabilir gibi gözüküyor. Ya da birbirinize karşı mevcut sevginizi paylaşmakta tıkanıklıklar yaşıyor olabilirsiniz. Yani yapabilecekleriniz çok daha fazlayken bunu şu an yapmadığınızı görüyorum açıkçası. Ve bu kişiyle sizin aranızda çok uzun sürecek bir bağlantı var. Ben bu durumu evrenin de desteklediğini görüyorum. Yani zaten bu insan bir şekilde sizin karmanızda veya kaderinizde var gibi gözüküyor ve çok fazla deneyim bu insanla sizi bekliyor şeklinde geldi. Şimdi ben kişiyle açıkçası aranızda şu an hareketli bir süreçten geçtiğinizi düşünüyorum. Ve ters çıkan kılıç dokuzlusu kartıyla beraber aslında üzüntülerinizi alacak bir ilişki bu. O kişi sizin şu ana kadar hayatta yaşadığınız kırgınlıkları alacak bir şeklinde geldi gördüğüm kadarıyla.
Kişiyle olan bağlantınıza baktığımda sanki size bu hayatın zorluklarını gösterecek bir insan bu. Ve sizin gelişmenizi, büyümenizi etkileyecek bir bağlantıya sahipsiniz. Şu an dediğim gibi bu insanı tanıdığınızı düşünüyorum. Buradaki kupa üçlüsü kartıyla beraber ortak bir çevreden, belki sosyal medyadan, belki dediğim gibi zaten hayatınızda biri ya da daha öncesinde karşılaşmış olabilirsiniz. Ve şu an bir şekilde hayatınızın parçası haline gelmiş gibi buradaki love kartıyla beraber. Ben <laughs> daha çok çünkü birinci destede zaten işte var olan veya belli olan bir ilişki potansiyeli veya iki insanın zaten birbirine bir şeyleri hissettirdiği bir potansiyel olduğunu gördüm. Birazcık karmaşık enerjiler kesinlikle söz konusu ama bu kişiyle çok da durgun gözükmüyorsunuz. Çok da sessiz gözükmüyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Hani zaten hayatınızda olabilir ya da zaten hayatınızda olacağına emin olduğunuz birisi olabilir. Ve siz ilerleyen süreçte sanki bu kişiyle potansiyelinizde olan her şeye erişebileceksiniz. Şu an tam bir potansiyel sergilemeseniz bile ilerleyen süreçte gerçekten hani biz beraber olduğumuzda neler neler yapabiliyoruz diyebileceksiniz gibi gözüküyor. Birinci desteği seçenler, bu videoyu sadece onay almak için bile izliyor olabilirsiniz gördüğüm kadarıyla. En azından bir kısmınız için bunu söyleyeceğim. Hani zaten hayatımda birisi var ama ben onay almak istiyorum ya da zaten işte birinden eminim ama acaba öyle mi gibi de gelmiş olabilirsiniz gördüğüm kadarıyla. Çünkü bu kişiyle acı verici ya da kaotik bir durumunuz yok sizin. Sadece birbirinizin hayatına bir karma temizliği yapıyorsunuz. Blokajları kaldırıyor gibisiniz. Birçok durumu beraber çözeceğiniz gözüküyor. Bu nasıl? Burada bir kök çakramız var. Özellikle şimdiye kadar olan problemleri, sıkıntıları, ilişkiye dair bağlantıları, belki ilişkiden kaynaklı hayatta gerçekleşen sorunları birbirinize olan sevgiyi ve aşkı paylaşarak çözeceğiniz gözüküyor. Bu yüzden bu alttaki yardımcı kartlar kesinlikle burada bir karma temizliği yaşanacağını söyledi bize gördüğüm kadarıyla. Dinamiğinizin amacında da zaten hani birbirinize sanki bir ömür hizmet etmek var gibi gözüküyor. Açık konuşacağım. Kupa üçlüsü birazcık nişanı da temsil eder. Veya ilişkiyi boyut atlatmayı da bize temsil eder. Bunu söylemek istiyorum ve bunun için birbirinize destek olacağınız gözüküyor. Şimdi buradaki değnek prensi kartıyla beraber bu kişinin hayatınıza girmesi çok ani veya çok acele olmuş olabilir. Hani tanıştığınız gibi bir enerji patlaması hissetmiş olabilirsiniz.
Veya daha öncesinde tanışıyor olsanız bile bu kişiyle daha ziyade ben hani beklenmedik bir karşılaşma veya hani beklenmedik bir şekilde hayatınıza girdiğini görüyorum. Bir an olmuş da sanki bu kişi Joker kartı ve Değnek Prensi'nin etkisiyle beraber beklenmedik bir şekilde mesela ilişki yaşamaya başladınız. Ya da bu insanla zaten daha önce hani adını biliyordunuz ama bir karşılaştınız, o sırada belli adımlaşmalar oldu gibi. Buradaki etki çok hızlı, çok acele bir şeylerin başladığını ve bunun içinde hızlı gelişmelerle beraber ikinizin de tutku ve arzu, istek dolu olduğunuzu gösteriyor bize. Şu üçlü kombinasyondan bahsediyorum. Ve Azize kartının da etkisiyle aslında siz sanki böyle bir şey beklemiyormuşsunuz. Bu kişinin bu şekilde hayatınıza dahil olmasını beklemiyormuşsunuz gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi yani burada ilişkinin potansiyeli olması gerektiği yerde değil. Birlikte kesinlikle daha fazlasını yapabilirsiniz. Hani her anlamda bolluğu, bereketi birbiriniz için çekebileceğiniz gözüküyor. Ve yine söylüyorum, bu insan kesinlikle ve kesinlikle tanıdığınız biri ve hayatınıza bir anda girmiş birisi. Hayatınızdaki varlığıyla da geçmişinizdeki problemleri çözüme kavuşturacak. Bununla ilgili çok büyük bir ilgisi var bu insanın. Hani siz dinleyen kişi, birçoğunuz şu an bu insanla geleceğe adım atmaktan emin olmayabilirsiniz. Ancak kesinlikle bir geleceğiniz var şeklinde gözüküyor. Şimdi düşünelim bakalım. <laughs> Böyle birisini gerçekten tanıyor musunuz? Ama dediğim gibi çoğunuz için bu zaten mevcuttaki bir ilişki şeklinde geliyor. Hatta buradaki kartlar şu an hani evlensek mi evlenmesek mi ya da ilişkinin adını koysak mı koymasak mı ikileminde olabileceğinizi de verdi bize. Aynı zamanda dediğim gibi burada çok büyük bir aşk potansiyeli var. Yani birbirinizdeki problemleri, sıkıntıları, daha öncesinde üzmüş veya yara aldığınız konuları atlatabilecek şekilde ki kılıç üçlüsü bunu da söylüyor. Siz belli konularda geçmişten zaten çok yara almış olabilirsiniz ve bu yüzden belli bir süre ilişkilere inancınızı kaybetmiş olabilirsiniz veya artık çabalamaya dair umudunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Ve bu kişi bunları sanki çözecek gibi kendi varlığıyla ve aynısını sizin de yapacağınızı görüyorum. Yani başta belki biraz soğuk kalabilirsiniz. Belki şu an biraz soğuk kalabilirsiniz. Ama bu kişiyle çok hareketli bir gelecek sizi bekliyor gibi. Birbirinizle karşılıklı aşkı paylaştığınız bir gelecek sizi bekliyor gibi. Bir şeyler ani olsa bile hani belki şu da sizi korkutuyor olabilir. Çok ani başladı, çok ani bitebilir. Veya ben bu insanla yeni tanıştım ama hani adı yok, sanı yok diyor olabilirsiniz ve hemen bir şeylerin bitmesinden korkuyor olabilirsiniz. Ama bu kişinin dediğim gibi geleceğinize çok büyük bir etkisi olacağı ve size güzel haberler getireceği gözüküyor.
Zaten size bakış açısında da şöyle bir durum var. Gerçekten sizi saygı duyulası bir insan olarak görüyor gördüğüm kadarıyla. Etkileyici, çekici, saygı duyulan, bir şeyleri bilen, zeki bir yapısı var ve bunun için ufaktan büyüğe adımlarla size yaklaşacak. Hangi evresinde olursanız olun dinamiğinizin. Flört olur, yeni tanışmışlık olur, zaten ilişki içinde olun. Birinci deste için bu kişiyle aklınıza bir kişinin geldiğini düşünüyorum. Çünkü gelmiyorsa eğer <laughs> doğru video olmayabilir ama bu kişiyle geleceğe kesinlikle bazen emin olmasanız bile adımların atılacağı gözüküyor. Bu yüzden korkuları bir kenara bırakabilirsiniz. En azından bunu söylemek istiyorum. Çünkü siz gerçekten hani tırnak içinde o kişiyle tanışmış şeklinde geldiniz ve gözüktünüz sevgili birinci desteği seçenler. Aslında yanıma ay kehanetleri kartlarını da alacaktım birazcık daha okumaya yardımcı olsun diye. Ancak unutmuşum. O yüzden bu yorum bu kadar sürdü diyelim. Fakat çok güzel bir şekilde geldi. Hani umarım sizin de hayatınızda bunu destekleyen enerjiler vardır. Çünkü dediğim gibi burası oldukça pozitif ve oldukça güzel. Eğer ki aklınıza bir insan geldiyse de bu kişiyle aranızdaki bağlantının evren kaynaklı olduğunu bilin isterim. Belki de biraz acele ve ani olmasının sebebi de bu olmuş olabilir. Ve okumaya geldiğiniz, bana güzel enerjilerinizi akıttığınız için teşekkür ediyorum. Tabii ki istediğiniz başka yorumlar varsa da yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Aynı zamanda uyumlandığınızı düşünüyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. TikTok'ta da videolar paylaşıyorum. Oraya da bir göz atabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram ve mail adreslerim mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Başka bakımlarda, başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, burayı bir kaldıralım bakalım.
Selamlar sevgili ikinci desteği seçenler. Bu yüzüğü seçenler, çiçek şeklindeki bu güzel yüzüğü. Öncelikle yüzüğümüzü buraya alalım ve kartları karıştırarak bir başlayalım. O insanla tanıştınız mı? Bu kişiyi, o kişiyi tanıyor musunuz? Hayatınızdaki etkisi nedir? Ve aranızdaki mesajlar nelerdir? Kılıç dokuzlusu. Biraz hüzünlü, biraz hüzünlü başladık. Kılıç kraliçesi. Ve soğuk başladık. Kupa dörtlüsü ve içine kapanık başladık. Evet, biraz negatif enerjilerle başladık. Değnek kraliçesi. Yani ateşli, tutkulu ama bir yandan hüzünlü, acı verici. Kupa şövalyesi. Fakat romantik. Bu kişi çok yüksek ihtimalle tanıdığınız birisi ve burada da iki kart geldi. İmparatoriçe ve Azize kartı. Devam edelim. Değnek üçlüsü. Değnek ası. Güzel fırsatlar var. Tılsım onlusu ve bir mutluluk da var. Desteğin altında da tılsım ası. Geliyor gelmekte olan demek istiyorum. Bir de yardımcı destemizden yardım alalım ve daha sonrasında yorumlamama geçeceğim. Burada kartları yine karıştırmak istiyorum. Bir bakalım. Odağını değiştir. Ve yaratmak, ilham, yaratıcı güç. Üçüncü göz çakrası. Ve altta ne varmış? Tamam. Birinci destede de bakmadım. İkinci destede de <laughs> bakmıyorum o zaman. Sevgili ikinci desteği seçenler. Şimdi burayı bir yorumlayacak olursak, açıkçası o kişiyi tanıyor musunuz diye baktığımda bu insanın şu an hayatınızda olmadığını görüyorum. Yani şu an bu kişiyle ayrı hayatlara sahip olduğunuz ama aranızdaki birleşmenin çok yakın olduğu gözüküyor. Daha ziyade ayrıldığınız bir kişi olabilir veya tanıyıp uzaklaştığınız bir insan olabilir gibi gözüküyor burası. Ama dediğim gibi buradaki tılsım onlusu, değnek ası, tılsım ası, kupa şövalyesi birleşmenin de çok yakın olduğunun haberini veriyor bize ki İmparatoriçe kartı da bunun onaylar nitelikte geldi. Çünkü bir bereket enerjisi var gördüğüm kadarıyla. Ama yoruma geçecek olursam, hani bu kişiyle tanışmış, hatta daha öncesinde birbirinizi mutlu etmiş enerjileriniz var. En azından ben böyle hissediyorum. Fakat sonrasında sanki birazcık soğuk kalınmış gibi. Şimdi Tanışmanız bu kişiyle bir anda çok tesadüf eseri bir tanışma olmuş olabilir. Hiç beklemediğiniz bir şekilde hani ya da şans gibi gelmiş olabilir. Bu insanla tanışmak işte bir şans, bir şeref ya da çok büyük bir tesadüftü demiş olabilirsiniz gibi gözüküyor. Ama bu kişi size çok tutkulu hissettiren birisi. Ve size ilham, yaşama sevinci veren birisi gördüğüm kadarıyla. Bağlantınızda özellikle sadakatle ilgili problemlerin olmayacağı gözüküyor. Bu kişi size hem tutkuyla hem de aşkla bağlı olacak birisi. Kupa Şövalyesi burada resmen imparatoriçeye gidiyor ve aslında aranızdaki durum fırsatlarla dolu bir durum. Ben bunu söylemek istiyorum. Hani bu kişi sizi kolay kolay yanıltacak birisi değil. Desteğini çok fazla hissedebileceğiniz birisi ve dediğim gibi tanındık birisi olarak geliyor. Ama siz şu an bu insanın hayatınızdaki yerini çok fazla sorguluyor olabilirsiniz. Aklınıza biri gelse bile bundan emin olmadığınızı hissediyorum. Hani kişinin sizin hayatınızdaki yeri tam olarak ne? Bunu çözemediğinizi görüyorum. Çünkü kupa dörtlüsünde bir içine kapanıklık var ve burada kupa şövalyesi elinde hisleriyle gelse bile buradaki insan çok fazla oraya odaklanamaz. Odağı başka yerdedir. Ve açılışı açtığımız kılıç dokuzu çok fazla ve dedim. Tam toparlamaya <laughs> çalışıyorum, toparlayacağım. Kılıç dokuzusu kartı aslında kırgın olduğunuz, üzgün olduğunuz bir şeyler olduğundan fakat bunun gelip geçici olduğundan, çünkü üçüncü göz çakrasıyla beraber gözden kaçırdığınız bir takım durumlar olduğundan bahsediyor bize. Çünkü kişinin aslında sizin hayatınızdaki yeri yararsız davranış kalıplarından ve hayata dair bir takım bağımlılık gösterdiğiniz ya da takıntılı olduğunuz durumlardan kurtulmanız için yardımcı olacak şekilde bir bağlantı gördüğüm kadarıyla. Şu an değilse bile en azından çok yakında bu etkileri hayatınızda görebilirsiniz. Bu insan gerçekten sizin hayatınızdaki başarılarınızla ilgili olacak bir insan olacak. Sizi hedefler koymaya, hedeflerinize ulaştırmaya dair destekleyecek gördüğüm kadarıyla. Doğrudan da olabilir, dolaylı yoldan da olabilir. Ama öyle veya böyle bu kişiden hedefler için, başarılı olmak için destek ve ilham alacaksınız. Aranızda ortak ilgi alanlarının olabileceğini görüyorum. Belki ortak bir işte çalışabileceğinizi veya hani bu kişiyle sorumluluk paylaşımı olması gibi bir takım durumlar gündeminizde olacak. Şimdi bu insan aklınıza geliyorsa, hani eğer evet böyle birisi var şu an ayrıyız diyorsanız, Hani bir süredir gerçekten çünkü ayrı olabileceğiniz veya işte ayrı yaşıyor olabileceğiniz enerjiler söz konusu. Hani kendi içine daha çok döndüğünüz, kendi başınıza daha çok kaldığınız enerjiler söz konusu. Ama ne olursa olsun ben bu kişinin tekrar sizin hayatınıza döneceğini görüyorum. Çünkü aranızda derin bir sevgi var ve kolay kolay birbirinizi unutmazsınız gibi ya da kolay kolay birbirinizi bitirmezsiniz gibi gözüküyor. Sürekli böyle dönüp dolaşıp birbirinize gelebilirsiniz. Azize kartının etkisi, kupa dörtlüsü ve odağını değiştir kartı şu an ilişkide bir durgunluk olduğunu söylüyor bize. Ve bu durgunluk sürecinde bakış açılarınız değişiyor. Aranızdaki dinamiğe, aranızdaki ilişkiye, hayata dair yeni bir vizyon kazanıyor gibi gözüküyorsunuz. Bir şeyleri düşünmek için sanki bir süredir size vakit tanınmış gibi, <laughs> özellikle geceleri olabilir bu insanla veya aşk hayatıyla ilgili. Tabii ki burada biraz sinir bozucu etkiler de var gördüğüm kadarıyla. Hani şu an bir ayrılık sürecindeyseniz gerçekten işte bir haber bekleyip kendinizi yalnız ve kötü hissediyor olabilirsiniz. Ve bunun için soğuk kalmak zorunda hissediyor olabilirsiniz. Ayrı evlerdeyseniz şu an, hani mesela evlisinizdir. Bu sizi yıpratıyor olabilir. Burada sinir bozucu bir durum var dediğim gibi. Ama kesinlikle birbirine karşı çok tutkulu iki insan görüyorum. Birbirini çok merak eden iki insan görüyorum. Ve bağlantıda bu kişiyi tanıdığınız ama atılması gereken belli adımların şu an henüz atılmadığı, çünkü arada bir <clears throat> durgunluk ve sessizlik döneminin olması gerektiği, bununla beraber asıl bir vizyona sahip olup sizin için daha büyük fırsatların ortaya çıkacağı enerjiler söz konusu. Yani kısacası bu insanı tanıyor musunuz? Evet, tanıyorsunuz ama şu an aynı ilişkiyi paylaşmıyor veya aynı hayatı yaşamıyor olabilirsiniz. Fakat kişinin size desteğinin çok büyük olacağını söylemek istiyorum. Çünkü değnek ası burada kişinin en başından beri size fırsatlarla geldiğini ve tılsıması da aynı şekilde birbirinize fırsatları getirdiğinizi, birbiriniz için fırsatlar yarattığınızı ve bunun her ne kadar tesadüfi gözükse bile birbirinize ilham vererek bir bereket enerjisi yarattığınızı söylüyor bize. Şu anki süreçte özellikle buraya bir ex partner veya ayrılık uzaklaşmış aşamasında olanlar geldiyse tılsım onlusu bu kişiyle tekrar birbirinize döneceğinizi veya bir şekilde tekrar birlikte olacağınızı söylüyor bize. Ve bu çok yavaş olmayacak gördüğüm kadarıyla. O kişiyle tanıştınız ve bu insanla kesinlikle birbirinize başarı anlamında, özellikle bu kişinin sizi başarı anlamında, hedeflerinize gitmek anlamında ittireceğini görüyorum. Birçok dediğim gibi kaygı bozukluğunuz varsa, psikolojik sorunlarınız varsa, Birazcık kötüyü düşünen biriyseniz mesela bunları da çözmenize yardımcı olacak. Hani şunu diyor olabilirsiniz belki, o gerçekten benim hayatımda bu kadar etkili mi? Ya da dinliyorum ama hayır ya aklımdaki kişi değildir, o bana böyle yaklaşmıyor diyor olabilirsiniz. Belki sizin de emin olmadığınız durumlar var ama içten içe bunu hissettiğinizi görüyorum. Sadece bir takım bağlantılarınız şu an yok olmuş. Bu bağlantıların yok olmasından ve kopukluklardan dolayı biraz ümidinizi yitirmiş olabilirsiniz ama sonrasında bu insanla sizi çok büyük fırsatlar ve birbirinizi başarı anlamında geliştirmeniz, büyütmeniz olası gelecekte gözüküyor gördüğüm kadarıyla sevgili ikinci desteği seçenler. Sizin için de söyleyeyim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Aslında bakın bu kadar kısa olmayacaktı. Çünkü ay kehanetleri kartlarımı da yanımda getirecektim. Ancak maalesef onları unuttuğum için bu seferlik birazcık kısa oldu. Ama umarım kendinizden bir şeyler bulabilmişsinizdir. Ve umarım sizin için faydalı ve yararlı bir okuma olmuştur. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. İstediğiniz bakımlar varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Aynı zamanda enerjilerimizin uyduğunu düşünüyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. TikTok'ta da 2 günde bir, 3 günde bir videolar paylaşmaya çalışıyorum. Oraya da bir göz gezdirebilirsiniz. Ve bugün bana katılıp enerjilerinizi yansıttığınız için teşekkür ediyorum. Bireysel danışmanlıklar için aşağıdaki bilgi kutucuğundaki Instagram ve mail adreslerinden bana ulaşmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.